Hunger Games'ten herkese merhabalar artık. Allah kahretsin. Bu 5 mi oluyor?
4.
4 oluyor.
4 4.
Bu dördüncü map'imiz. Dördüncü.
Kanka bak bak bir dakika bir saniye. Tamam şu az önce arena oynadığımız arena 1'de şu anda 2 kişi kaldı he. Diamond Sword'lu var adam şu anda. Saçmalığa bak.
Abi ya. Abi neden öldük biliyor musunuz? En üstten aşağı bakılıyor. Buz gibi su gibi gözüküyor. Direkt oraya atladım, öldüm abi ben. <laughs>
Oy, ben de ne güzel orada Diamond şey bulmuştum.
Aynen beraber ölüyoruz.
Ayakkabıyla kılıç bulmuştum. Bir de Iron kılıç buldum da bir işe yaramadı işte. Tak diye öldüm ben bir yere gittim. Bakalım kaç kişi kaldı ya. SG bot yapın bu arada beyler.
Oteleyin abi.
Bakalım WhatsApp'tan yazan var mı?
SGVT.
Yok.
SGVT. Abi adamın videoda konuştuğu şeye bak. Bıktım artık ya. Vallahi 4 video oldu ya. 4 video ya. Hepsi de 3 dakika abi. 3 dakika ya. Hepsi 3.38, 3.36, 3, 3.25.
<laughs> Ya ikinci video felaketti ya.
4 video var burada. Yok, 3 video var. Bak, biri 3.14, biri 3.58, biri 3.26.
Bu da ne demek oluyor? 3. dakikadan itibaren kesin olarak ölüyoruz.
<laughs>
Bunda da öyle olursa kesin bitirin.
Bu artık abi bunların hepsi de var ya 3 GB, 4 GB, 3 GB.
Oha anasını.
Aynen, çok çok fazla çıkmış.
Lan votele sen de.
Söylesene lan.
Please all players SGVT.
Bak şu anda kurtuluş ortada ha. Biz köşede kırmızı yün kafana düşecek.
İngilizcem akıyor. Enderman o abi, adamın 2 kişi kaldı dediği SV'de 9 kişi çıkarsa ben.
O az önce aa başlıyor başladı hadi sus sus.
Bence hiç chest almadan gidelim.
Abi Yakup bak, Yakup'la bu map'te oynuyoruz. Chest almadı. Tamam almadık. Şuradan doğru gidiyoruz, tamam mı?
Öldük.
5-6 dakika dayandık, ondan sonra öyle hiçbir şey yok.
Burada da biz bir kere video çektik Kenan'la.
Tamam Kenan şeyse doldu.
Abi adam rip yazan yere atladı. Ve en iyi rip'i bulabilir yani.
O da benim abi.
Abi kılıcımı çaldılar.
Beyler ben aldım bir tane kılıç.
İyi, ben gidiyorum. Beni takip edin.
Kurtu gördüm seni.
Yakup.
Gördüm gördüm.
Oradan gitme ya Kurtuluş. Gel buradan.
Of, çok güzel fal sallıyor lan. Kayıyor böyle.
Kenan kesmeye git.
Kes kes kanka şunları da bir item'ımız olsun. Kafalığımız olsun.
Tamam geri gel. Koş koş ya boş ver hiç uğraştım.
Abi burada kılıçlı var. Vur piçe vur. Lan öleceğim. Ölme. Ölme abi. Abi lütfen abi. Abi öldürme abi. Adam. Vurun lan piçe. Bak.
Boost boost boost.
Lan nasıl busluyorsunuz ya?
Dipçin dipçik dim dip dip. <laughs> Abi dipçim dipçik dip dim dipçik dip dim. Öldürdün mü? Adamsın, bana bırak, bana bırak. Oba! Oha.
Aa 4 at lan. Amına.
Öldün mü Yakup?
Yok kanka öldürüyorum.
Allah ya.
Oo.
Şu kılıçları alın.
Tamam onu bana bırak, onu bana bırak.
Air'la öldürdüm.
Allah'ın öküzü.
Senin için aldım be. Öküz olduk ya ya. Al Yakup şunu. Allah kahretsin ya. Alın lan şunları.
Allah buzda kayıyor, tut şunu. Aa bana versene de kafalı.
Kafalı atın şurada.
Ah.
Hadi yürüyün lan, şurada adam çok.
Oğlum bu suya gitti lan.
Abi adam kılıçlı ve geliyor.
Geliyor.
Mal vur sen de.
Abi vuramam ki, benim setim o kadar iyi değil. Ve vuruyor hala abi, siz de yardım etmiyorsunuz ya. Gelsenize. Abi suya girdim, kesin alacak. Aa eyvallah.
Vurun lan vurun. 9 elti vurun.
Vurun pişi.
Ya vur şuna.
Koş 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 koş. Geliyor mu lan? <laughs>
Abi al onu. Yakup al onu.
Nerede lan? Aha göremedim.
Dur dur dur, ben onu bir tutayım da ibinenin evladı.
Helalsin Yakup.
Al lan.
Ova! Çat çat.
Hadi yardım. Abi et atın, et atın, et atın.
Şöyle ben zırh tam. Kurti al elma neredesin?
Yemek yemek. Yemek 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 yemek.
Bak 5 tane elma attım.
Kaçıyor. Heh. Abi adam karpuz kuruyor. Karpuz atın bana da kankalar. Heh adamsınız.
Hiçbiri bana gelmedi.
12 tane kar.
2 tane altın elma var. <laughs> Birini alsın. Gidiyor lan, tutun.
Ben aldım.
Tamam hadi gidin. Yürüyün. Gelin şuraya gidelim. Abi sadece base'de 5 kişiyi öldürdük ya.
Kurtuluşu takip edelim.
Koş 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 koş. Hop hop.
Hemen acıktım ya. Aa chest. Şu chest'i almadan yemek yemem. Allah kahretsin.
Boş ver chest.
İnşallah bundan çıkacak.
Bundan çıkar ya. Ben öyle umuyorum şu an. Şu an umutlandım yani.
Böyle gerekmediği zaman koşmayalım da.
Bence gerektiği, gerekmediği, gerektiği her dakika koşalım. Abi buradan gidersek rip. Rip yazan yer, rip yazan yer var.
Nerede? Kanka nerede kaybettim ha? Yukarıda.
Yukarı doğru çıkıyorum ben.
Kenan
Geliyor musun? Dus, geliyor musun? Dus.
Orada var mı bir şeyler?
Vallahi ben tepeye doğru çıkıyorum. Gelen giden heh, varmış. Tamam şuradan çıkarsak herhalde mantıklı bir yol bulabilir. Aha chest. Chest buldum. Bışu, bışu. Aha aha aha. Ne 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 ne.
Demir set.
Ne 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 ne. Ne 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 ne.
altın buldu oğlum.
Hadi neredesin Kenan?
Ben üst taraftayım. Burada bir kale gibi bir şey var.
Göremiyorum ki ben kimseyi ya. Yakup'u bir ki görüyorum.
Kurti bak görmüyor musun beni? Gel yanımda. Ben Kenan'ı gördüm.
Çangım 16 ben görmüyorum ya. Bu ne ya?
Gelin gelin, şurada bir kale var abi.
Kalenin içinde ne yapacağız oğlum?
Ay, kaleye sıçacaklar.
Burada chest oluyor oğlum. Bak şurada mesela chest var bir tane bak. Ha burada da biri rip abi. Harbiden riplemiş.
Abi neredesin sen, hangi ara nereye gittin ya?
Oğlum dümdüz çıkın lan öyle işte.
Aman hangi ara çıktınız?
Ben Kenan'ı gördüm.
Hangi ara kaçtınız? Amıklar. Nereye gittiniz ya abi? Öf.
Çık öyle Allah'ım.
Nereye kayboldunuz? Hala göremiyorum ya.
Aa chest mi yok değilmiş.
Allah belanı.
Oğlum buradan aşağı düşersem ölürüm lan.
Dere bakalım.
Ölürsün lan, sakın öyle bir şey deneme.
Neredesiniz oğlum? Kaybettim sizi.
En üst kata doğru çıkıyoruz.
Ben yemek yiyerek çıkıyorum.
Diyor Harley Possession. Dursana evladı.
Nereden gideceğiz? Şuradan mı gideceğiz?
Kimde pantolon bot falan yok?
Bende bot yok. Ve Kenan D at mı? Oha Kenan'a bak. Set olmuş hayvan.
Ha.
Ben kanka harbi ha gördüm sizi tamam.
Bot at.
İsimlerinizi.
Aha. Bot.
Şurada.
Yakup sende hepsi deri lan bendekinin.
Yeah. Yeah. Neredesiniz beyler? Hadi gidelim. Et isteyen var mı?
Gel Yakup gel.
Çiğ domuz. Yakup orada bir bok yok kanka. Boşuna dolanıyorsun.
Kanka biliyorum da yanlışlıkla girdim aşağı düştüm az önce de.
Gelin şuradan bir yer var. İnik.
Dur dur Yakup bekle lan.
İnik. Tamam bekliyorum işte, Yakup'u bekliyorum. Kanka bundan istiyor musun?
Ha çıktım.
Al, bir sürü var.
At 2-3 tane.
Attım oraya 10 tane falan. Yakup'a da atsan.
Bana elma at ya. Heh.
Eyvallah.
Al 2 tane yolladım.
Elma yok oğlum.
Hadi gelin aşağı aşağı.
Elmalar kayboldu lan benim.
Aşağı ben aldım galiba. Bana mı düştü?
Al al kaybolduysa vereyim.
Dur neredesiniz?
Al attım.
Ben aşağı doğru iniyorum beyler. Süngerli bir mekan var.
Al lan.
Abi buradan düşersem ölebilir miyim? Yok, iki kalbim gitti. Beyler dikkatli inin çünkü çok derin. Ölürsünüz. Ha chest.
Dur lan Yakup.
Ah, fuck.
Atla.
Şunları at abi. Bunlar bir işe yaramıyor. Şu kalsın, belki bir işe yarar. Şu çiğ tavuğu da at. Burada pek bir... Aha şurada bir... Abi bunu nereden gördüm? İçine hiçbir şey koymamışlar ya.
Al. <clears throat>
Çıkma özürlülüğü.
Kaç kişi var acaba?
Acaba.
Acaba.
Abi şunun gözüken bir yer yok mu ya? Vallahi. Şuradan gidelim gelin.
Oğlum buradan bir şey bulamayız. Şurada ev falan var mı?
Ya işte onun için diyorum ya, bir yere gidelim artık. Gelin suya atlıyorum ben buradan.
Abi geçenki gibi olmaz.
Suya atlıyorum abi. Hakkınızı helal edin. Hı! Suya düştüm mü? Düştüm.
Yakup atla kanka. Heh.
Yakup. Abi herkes dümdüz aşağı atlarmış gibi Yakup bir anda ışınlandı. Lag'dan yani var ya şu an server çöküyor yani.
Ayak konuşsana lan.
Yakup.
Kanka ne konuşayım ya?
Et muhabbet oğlum.
Oğlum bak biz mal mal muhabbetler ediyoruz. Şuraya bak. Adamı diyorum ki adam ışınlandı diyorum. Yani mal mal şeyler yani.
Ha, ışınlandım de.
Azıcık ha, konuş.
Ya bir anda Eren'e bağladım. Uçtum gittim.
Tamam.
Aha gelin. Aha aha meme ay, meme. <laughs>
Kurtuluş yok, <laughs> yolsuzluk çekiyor şu anda amına koyayım.
Yolsuzluk vay be.
Yolsuzluk. Vay be.
İşte bak.
<laughs>
Benim varlıklarım böyle başlıyor.
Aha korktum.
Yok. O yokluk olmaz.
Ben yolsuzluk demek.
Abi bu chest'e tıklanmıyor galiba. Troll. Abi adam ne yapmış bak.
Bura boş.
Abi şuradaki muhabbete bak. Adam buraya çit kapısı koymuş. Şey yazmış. Trollolol. Abi önüme geçmeyin, kırarak açmaya çalışacağım. Bug yapacağım. Çekil bir. Aa, olmuyor, gelin ya.
Yakup.
Yakup'un ev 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 ev. Kapı açma seslerinin hepsi bizde. Yakup şu kulaklığı tak abi.
Kulaklıklı var zaten gerizekalı.
Niye bize geliyor bütün sesler? Anlamıyorum ki ben.
Neden bileyim?
Sana da geliyor değil mi Kenan? Abi video 11 GB olmuş.
Aynen bana da geliyor.
Kaç gigabyte?
10 5 değil 11. Hadi bir an önce abi bok boş dollanıyoruz ya.
Gel lan buralarda biri yok.
Bekleyin lo. 8 kişi kalmış ve biz 8'inden 3'ünü biliyoruz. Kim neredesiniz? Aa kaybettim.
Gelsene oğlum ya.
Tamam hadi gidelim. Şuradan gidelim. Abi ortaya gidelim bence.
Oğlum ortada ne yapacağız?
Chestlerin yenilenmesi. Ama daha gece akşam olmadı.
Altın beyinlik buldum.
Oğlum lag'dan chest açılmıyor ya.
Kısmet kanka.
Ben dur.
Mendebur. Çekil. Neredesiniz mendeburlar? Aa kastı.
Burası boş, gelme boşuna.
Kastı. Aa, ben sizi kaybettim zaten sanırım. Şurada iki tane dümbük isim yazıyor.
Kenan gelsene bir. Kenan gel bir gel. Kanka şuradaki chest'i niye açamıyorum? Ha, aman odun var diye açamıyorum, doğru ya. Bak şurada chest var, açamıyorum.
Nerede?
Abi bunu düşünemedim.
İşte daha yeni canım.
Odunu kıralım, bir anda aç. Aç. İkinci odun Kenan. Lan. Sen...
Hala basıyorum ha.
Hadi beyler.
Ya basılı tuttum.
Olmuyor. Denedim ben de.
Adam var, adam var, adam var. Oo oğlum demir set lan.
Ananı avradını.
Kaç.
Apple'ları ye Kenan, Apple'ı ye.
Ulan amını <laughs> kırım. Hadi beyler hadi.
Hurra! Kaç.
Hadi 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 bunları es geçmiyoruz hadi.
Asiktir.
Al grubu, al grubu, al.
Amın amın amın. Vur abi. Vur pezevenk.
Hadi altın elma çekti beyler.
Oğlum
Abi yerse alamayız. Yerse alamayız. Kaçın.
Vur vur vur.
Kenan arkanda. Hadi aldık lan, aldık.
9, 7, 8, 8. Aa öldüm ben. Amına koyayım ya. Arkadan adam daldı hepimize.
O siktir Yakup onu al.
Ya Yakup
Aa alamadım, Iron Sword varmış elinde.
Ay.
Lan iki kişi kalmıştı, bitti ya.
adam arkadan geldi Iron. Iron Sword'la hepimizi harcadı beyler.
Neyse ya iyi geçti ha bence.
Yani ya 5. oldum.
<laughs>
<laughs> Adamlar 2 kişi kaldı ha. O 2 kişi piç. Onları alsaydık üçümüz kalıyorduk beyler.
Yok lan adam ondan haricinde bir kişi daha vardı kanka. Biz bir tanesini aldık, Kenan bir tanesini aldı orada.
Var mıydı?
Ben aldım bir tanesini.
Aldın mı?
Demir setliği aldım.
Ha. Arkadan gelen adam aldı ya. Gold setle. 4 kişi var lan daha arenada.
Neyse ya iyiydi.
Aynen. Hadi görüşürüz beyler.
Kendi bitiriyor mu?
Ya bitireyim çünkü ne bileyim.
Tamam. Tamam.
Hani videoları birleştiririm artık. Problem yok.
Tamam. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar, görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Şşş, bir daha mahalleye gel. Aa, arena 2 boşaldı. Hadi bay bay. Oyuncu köşesinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün köşemizde Hunger Games var. Bu üçüncü videomuz Allah belamızı veriyor.
<laughs>
<laughs>
Artık bıktım yani.
Kenan.
Lan her odada ölmezsek şey.
Aha, aha bakta kaldım az önce ne güzel vurdum sana.
Abi bütün serverleri gezerek, yani bütün mapleri gezerek hepsinde öleceğiz. Öyle video çıkaracağız size. Bunu planlıyorum şu an. Şu an yani artık bundan da video çıkmazsa hepsini birleştireceğim. Şu an artık.
Bir de Guncraft'a gireceğiz.
Kim söyledi o şey?
Ha belki başka bir şey video gelir.
Kerem dedi, Kenan dedi bana ne?
Ya oğlum eğer bundan video çıkmazsa benim istediğim oluyor dedik.
Ha tamam o zaman. Seninki de tek git.
Evet.
Yükledim zaten tek kişiyim ya.
Lan tek kitle sarmıyor beni ya. Hexit falan olsa süper şeyler yapacağım.
Ya eksikte video çekerken çok kastırır ya beni.
Aynen kanka, benim zaten kastırıyor vallahi olarak.
Vallahi ben sabit 50 FPS alıyorum lan.
Kanka sabit ben de videoyu açıkken de alıyorum da video açarken sıçarım yani.
Denedim mi hiç?
Denememe ne gerek var?
Deneyeceğim.
Bundan bile 100 FPS alırken kapalıyken şimdi 30 alıyorum. Nasıl şey yapayım?
Sabitlemişsin ötede.
Kenan Kenan, şuradaki adama dikkat et bak.
Yo.
Bana bak. Bak şuraya bakıyorum ya, Street Fighter Ryu var ya, Ryu.
Aynen aynen.
I don't like it. <laughs>
Top falan yok ya. Tüh, göremiyorum. Ha, bakayım. Kaç değil.
Abi direkt chestleri alıp aşağı atlayın.
Sure you can, George.
Bu ne ya? Kaç kişi var oğlum burada?
Bu ne ya hadi be. Neyse kısa olur ya, az kişi olursa direkt alırız. Değil mi Kenan?
Bilmiyorum adamlar.
Abi üçümüz de yan yanayız ve 3 kişilik yerdeyiz. Süper olmuş ya. Değil mi?
Oğlum ve kral benim oğlum tabii.
Hı hı.
Başlarınızda ben.
İlk seni öldürmek için lapis lazuli koymuşlar oğlum, kafana düşecek. Değil mi Kenan?
<laughs> Floresan.
<laughs> Bunu biz düşündük. Öldüm ya. Hadi herkes lapis lazuliye dalsın beyler. Yakup bozuldu. Aa şurada chest var gördüm.
Nerede?
Şurada aşağı atlarken. Aa aşağı atladım. Ha lavlamış.
<laughs>
<laughs> Vallahi el aşağı atladı be.
Aa ben ağacın üstüne düştüm.
Ah.
Daha oğlum 10 dakika, 10 kişiye daha ihtiyacımız var. Aa ben de aşağı düştüm.
Yo 10 saniye kaldı hadi.
Aha.
5
Kurtuluş. Burada abi dikkat edin.
3 2 1 Yardır beyler.
İlk koşun sonra zıplayın.
Ben düştüm aşağı.
Salak. Ben vallahi iki tık iki kılıç bir tane daha.
Hadi hadi. Atla atla.
Aşağı en aşağı atla.
En aşağı hadi.
En aşağıdaki suya düştüm. Mü?
Oo, oğlum diamond kılıcım var lan.
Asiktir bu ne?
Abi dünyadan aşağı düştüm ben.
Öldü kur.
Aa, amına koyayım dedim ben size dikkat edin diye
Öldü.
Abi saçmalık.
ya.
Değil mi Kenan?
Aynen su gibi gözüküyordu.
Oğlum ben size oyunun sonunda demedim mi?
Abi,
Abi vallahi su gibiydi. Kur'an çarptı.
vallahi bana da su gibi geldi, bir baktım dünyadan aşağı gidiyor.
Reklam 3 saatte
Bir de var ya. Abi gold set dizdim ya.
Oğlum ben diamond kılıç buldum lan.
Oha.
Abi.
Vallahi.
Abi.
Kanka bak arada 5'te aranın altında boş.
Oyuncu köşesi herkese merhaba arkadaşlar. Bugün köşemizde Hunger Games var. Hunger Games neden oynuyoruz? Çünkü Hunger Games oynanmalıdır. <laughs> Abi Hunger Games neden oynuyoruz? Çünkü video çekmek istiyoruz. Bir şey çekelim diyoruz. Her şey uzun sürüyor. Hunger Games'in zaten süresi kendi belirlendiği için problem olmuyor. Ama Hunger Games'te yani ya oynadığım serverda veririz. Burayı MCSG'den çalmışlar.
İşte böyle.
Oyun başlıyor.
20 saniye kaldı, hadi başlıyoruz.
20 saniye. Şurada Kenan var, şurada Yakup var falan.
Kanka bak bak bak, şurada bir takliden birisi var lan. Kırmızı kafalı ibne.
Ha kırmızı kırmızı. Dal beyler ilk ona dalın.
Olmak
Kırmızı slime.
20 dakika ölümsüzlük.
20 dakika evet.
20 saniye.
Ay 20 saniye pardon. Bir de lag var serverde, inşallah güzel işler.
Koş. İki kılıç, iki kılıç, iki kılıç.
Kılıcımı çaldı oç. Hadi ya.
Gelin gelin, beni görüyorsunuz mu? İki kılıç.
Hadi. Evet, lagı.
Kimde kılıç var? Yakup var mı?
Bende altın var.
Hadi hadi.
Altı kılıç.
Çakmak taşı var bir de.
Tamam. Bende set hiçbir şey yok. Bu pezevenk kim lan? Vurun piçe.
Kes lan kes kes ibneyi.
Kes ipneyi vur. Kenan al şunu.
Dur dur, şu şeydeki chest'i alacağım.
Al sen onu, aşağıda bekliyorum. Abi burada MCSG yazıyor, server Guildcraft. Bu ne abi?
Aha kafalık. Aa ayakkabı.
Piç yap. Piç yap.
Kurti. Ayakkabım. Aha geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Biri geliyor Kurti.
Tamam. Dur kanka, okey yapıyorum. Dalma lan, bir dalma be. Abi
Neden? Dal oğlum dal, ne oluyor ya?
Kenan adam okey yaptı, yan yana dolanıyoruz, bir mal arkadan daldı ya.
Buz buz. Dur Yakup'ları buz.
Lag var.
Tamam devam et, devam et ya.
16 chunk'la oynuyorum ve 40 FPS sabit alıyorum, videodayım. O abi eski
Beyler gövdelik isteyen var mı yok.
kafalık olabilir.
Kafalık yok kanka ya.
Pantül lazım. Pantül lazım.
Hadi yürüyün.
İnşallah bundan video çıkar ya.
Lan ne yapıyorsun lan? Amına öleceğim. Beyler ölüyorum. Öldüm.
Salak kaç kaç.
5 şart. Abi Hızır gibi yetişti be.
Kurtardım.
3,5 kalp vardı.
Aa biri daha geliyor. Oba. Dal dal ibne. Dal gavura.
Adam.
Oba aldım. Pantül benim.
Kafalık varsa alabilirim.
Tamam tamam hadi.
Oğlum bir sürü kılıç var lan. Hiçbir şey yok ki.
Ne yapıyorsun?
Yemek çıktı.
Aman yürüyün ya. Abi buradan ayrılmıyoruz. Buradan ayrılırsak ölüyoruz ikimiz de. Abi geçen bir adam geldi. Adamda hiçbir şey yok. Mal mal dolanıyor. Vuruyorsun canı gitmiyor. Adam yumrukla tek atıyor.
Aynen. Ha bak bak ileride adam var.
Tek tek. Hiç bak. Oha set, iron set.
Ha demir.
Dalın abi.
Keser keser.
Kıstırın pezevengi. Abi Ender Pearl al.
Oh pearl attı.
Aa siktir, 0 FPS FPS. Beyler beni korumansınız, 0 FPS alıyorum. Aa geliyor Kenan. Kenan dal.
Dur dur girme girme kurtuluş.
Aldı beni.
Ya al işte, al işte. Start game.
Bundan önce bir video daha çektik. O videoda adamın teki bana tek attı. O yüzden <laughs> gitti. Ama o video...
Yoksa bayağı kişi azalmıştı orada.
Aynen. Ya, alabilirdik yani. Hem de en sevdiğim map'ti yani. 20 saniye var beyler.
Evet başlıyoruz.
Kepçük bu sefer de kanka seni takip edelim. Ya da beni takip edin, tamam?
Tamam.
Beraber gezek oğlum işte ya, ne olacak?
Aynen. Abi Yakup bir el atalım dedik. Abi bomboş alan, her yer açık. Yakup'la ben ayrı yere gidiyoruz abi.
Abi chest açılmıyor. Chest. Hangi ara boşalttım mı amcaoğlu ya? Abi hiçbir şey alamadım.
Aynen çık çık.
Tamam hadi hadi hadi.
Çık, neredesiniz lan?
Ben
Kenan'ı gördüm, Kenan gel. Gel arkandayım, arkanda.
beyler ben bir şeyler buldum. Neredesiniz? Abi adamlar beni sattı direkt ya.
Gel.
Dışarıdayız oğlum, hadi gelsene, neredesin ya?
Oo kaybettim ben sizi ya. Ha öleceğim öleceğim.
Oğlum dışı...
Ölmedi. Aman koyayım, yalan söyleme.
Abi 4 kalp.
Biri beni kesmeye çalışıyor.
Kurti'nin arkası, Kurti arkandayım şu anda.
Sen mi vuruyorsun?
Hayır.
Ben ölümüne kaçtım.
Ben kaç.
Aa beni öldürdü adam. Kılıçla peşimden kovalıyor zaten. Abi niye busluyorsun Kenan Yakup ya? <laughs> Abi adam üzerime vursun diye adamı busladı ya.
Kurti kaç kaç, gerizekalı
Bak bak bak, bana vur.
Abi bu ne?
kaç.
Burada
Vur.
Kaçsana.
5 kişi de bana gel. <laughs>
Allah'ım. Serverin hepsi kurtuluşa geldi vallahi.
<laughs> Bustayım diye.
Abi kaçıyorum.
Ne oluyor lan?
Kurti sen kaç kanka kaç.
Kaçıyorum.
Aa, ikisi bana vuruyor yaptı, öldüm ben, tamam ben öldüm.
Yakup'a girdiler. Yakup öldü. Yakup öldü abi. Hadi.
Kurtuluş yüzünden öldüm bana koyayım.
Bir iki üç tane ben zaten kesin ölürüm.
Dur adamlara atacağım bak alın kesin.
Hiçbir şeyim yok. Beyler.
Kurti'yi kurtaracağım diye geberdik amına koyayım ya.
Oha. Laga bak amcık.
Aynen abi. Abi 3 kere aynı yere zıpladım ya. Ne alakalı?
Kenan sen de mi öldün?
Ben de öldüm oğlum lagda.
Oo bu video yalan oluyor gibi.
Kurti...
İlk 15 saniyeden Kenan Yakup geberdi ya.
Senin yüzünden.
Ya siktir. Abi bir de bana suç atıyor ya var, ölüyorum ya.
Ya yok. Lan. Lan seni oğlum seni kurtaracağız diye ben öldüm.
Kenan kovalama abi bana.
Yakup senin yüzünden oğlum seni köşeye sıkıştırdılar.
Lan nasıl benim
Bak bak. Ben kaçabiliyordum zaten abi.
Kurti kaçtı bile oğlum, kaçıyordu.
Yakup kanka kaçıyordum. Yakup bana adamı busladı, benim kafama bir kere vurdu adam kılıçla yine. Abi adam kafama busladı ya.
Ya benim de lagdan öldüm ben, yoksa ölmüyordum.
Ben belki azıcık devam edebilirim ama sanmıyorum.
Tamam o çünkü ölsen. Ya öl oğlum artık, yenemezsiniz zaten biz siz.
Zaten siz de yenemiyorum ben ya.
Minecraft oynayak ya hadi. Bundan video çıkacak mı?
Çıkacak çıkacak bir kez daha.
Yok ben de inanıyorum. Hadi ben de.